Tütsü yakıyorum. Tütsü. Bugün okuduğum kitapları yorumlayacağım. Böyle. Ee, bazı eksiklikler var ama çoğu burada. İlk olarak Bulantı var. Onu buldum yani şu an. Ee, Sartre'nin Bulantısı. Bunu, bunu yeni okudum sayılır. Rastgele bir yerini açıp içinden işaretlediğim bir yerini okumaya karar verdim. Yeryüzünde şu serüven duygusu kadar bağlı olduğum başka bir şey yok belki. Ama bu duygu istediği zaman geliyor, sonra hemen kaçıp gidiyor. Gittiği zaman nasıl bomboş kalıyorum? Yoksa hayatımı boşa harcadığımı anlatmak için mi bu kısa ve alaycı ziyaretleri yapıyor bana? Nietzsche ağladığımda, e, bu Nietzsche yazmadı bu kitabı ama içinde Nietzsche'den ve Brouwer diye bir adamdan bahsediyor. E, onların felsefi konuşmaları falan var. Ama hikayeyle tabii ki de bütünleştiriliyor. Yani bir olay bütünleştiriliyor, bir olay örgüsü var. Ama bu kitaptan da çok keyif almıştım. İşaretlediğim bir yer varsa okuyayım. Hı. Benim için görev sözcüğü çok ağır ve baskıcı bir sözcük. Ben yalnızca tek bir şey için görev sözcüğünün söz konusu olabileceğini düşünüyorum. O da özgürlüğünün korunması. Evlilik ve ona eşlik eden sahip olma duygusu ve kıskançlık ruhu tutsak eder. Bunlar benim üzerimde asla egemenlik kuramayacak Doktor Brouwer. Ne kadın ne de erkeğin zayıflıklarıyla birbirine zulüm etmeyecekleri günlerin geleceğini umuyorum. E, Veronica ölmek istiyor. Bunu bir sahaftan almıştım İzmir'de. Öyle güzel, tatlı bir anısı var benim için. Tıpkı hapishanelerin hiçbir mahkumu düzeltemedikleri, yalnızca onlara yeni yeni suç yöntemleri öğretebildikleri gibi, hastaneler de hastaları tümüyle gerçek dışı bir dünyaya alıştırırlardı. Öyle rastgele çizdiğim yerleri açıyorum. Kitabı anlayın diye. Çünkü ben anlatsam uzun sürecek. Kısa kısa böyle özet gibi oluyor. Sefiller. <laughs> Bunu işaretledim mi bilmiyorum. Çok uzun zaman oldu okuyalı. O zamanlar işaretliyor muydum? Hatırlamıyorum. İşaretlememişim. Herkes okumuştur zaten. Yine Nietzsche. İnsan çoğul ve tek başına. Bakalım. Üstün bir zihin, hırslı gençlerin kendisine yönelik kabalıklarından, küstahlıklarından, dahası düşmanlıklarından bile zevk alır. Henüz bir binici, binici taşımamış ama kısa bir süre sonra taşımaktan gurur duyacak olan köpürmüş atların huysuzluğudur bunlar. Böyle bunda kısa kısa şeyler var. Konu konu. Çok alakasız. Alice Harikalar Diyarında ama İngilizce böyle. Bunu da işaretlediğimi sanmıyorum. Yine herkesin okumuş olduğu bir kitap. Hemen bir yerini açayım. Düşümü gerçekleştirmekten korkuyorum. Çünkü o zaman yaşamak için bir sebebim olmayacak. Bu da en meşhur sözlerinden herhalde kitabın zaten. Yine Nietzsche, iyinin ve kötünün ötesinde. Tragedyada taşkınlıkla denge, uyumla biçim, derinlikle genişlik iç içedir. Birbirini özümlemiş durumdadır. Akıl oyunları, bu bir kitap değil, karışmış herhalde. <laughs> Saçma şeyler var.
Freud'un biyografisi. Şey değil. Da Vinci'nin biyografisi. Hawking'in biyografisi. Şimdi geldik dokuz onuncu sınıf Cemre'nin çok sevdiği konulara. Tütsü. Bu kitap. Bu kitap yüz yılda falan bitti. Ama hani şey için yavaş yavaş okuyorum. Hepsini işte anlayayım. Hepsi beynime kazınsın. Tekrar tekrar düşüneyim. Evren hakkında bir şeyler. Böyle görseller falan da vardı işte. Ay. Heh. Şöyle bir şeyler. Hmm. Çok keyifli bir kitaptı. Ben bu kitaptan çok şey öğrenmiştim. Ama şu an çoğunu hatırlamıyorum. Ee, Hawking, Zamanın Kısa Tarihi. Bu da çok güzeldi. Yine fizikle ilgili çok şey öğrenmiştim ve evren, uzayla fiziği birleştiriyor tabii ki de. Ay, devrildi. Yine Hawking, e, Büyük Sorulara Kısa Yanıtlar. Brief Answers to the Big Questions olarak geçiyor. E, bunda da yine evren hakkında çok şey öğrenmiştim. Fizik, evren olsun. Ama şu an hiçbirini hatırlamıyorum ve bu benim çok sinirimi bozuyor. Okuyalı kaç yıl oldu? altı yedi yıl oldu. altı yıl rahat oldu. Daha fazlası da vardır yani. Ve şu an hatırlamamak beni çok üzüyor. Olsun, bir daha okurum. Evrenin Avucunda. Bu da yine aynı şekilde evren hakkında çok şey anlatan bir kitaptı. Bunu da seviyorum ama mesela Kozmos tabii ki de daha iyi. Bu daha e, Kozmos, Kozmos'u ilk başta okumak daha iyi. Bundan sonra okumak daha iyi. <laughs> Tesla ile Einstein'ın biyografileri. Bunu çok beğenmiştim. Bunun çok güzel bir anlatımı vardı. Bu da güzeldi. Bu daha güzeldi. <laughs> Bunu hatta fizik projemiz için okumuştum sanırım. Öyle hatırlıyorum. Sabahattin Ali'ye geldik. Bu benim en sevdiğim Türk yazar. Ee, hikayelerini anlatım biçimini falan çok seviyorum. Romanlarını. Ee, doğum günüm için alınmıştı bu kitap bana. Böyle içinde yıldız haritaları, işte astroloji olan değil. Güzel bilgiler var yıldızlarla ilgili daha çok. Vazgeçebilmek. Bu benim takıntılarımın çok arttığı bir dönemde aldığım bir kitap. Çok okumamıştım. İşaretlediğim bir şey var mı? Çökecek olan, sallantıdaki yaşamınıza bir çözüm olarak yanlışlıkla belirlediğiniz, kendini pohpohlayan ve güvenlik arayan resimlerden oluşan bir perili ev. Bu resimler güçsüzlüklerinizin çözümü değil, onların kaynağı. Böyle bir kitap. Güzel bir kitaptı. Gözümü açmıştı. <laughs> Bunun hakkında çizdiğimi sanmıyorum. Yani komünizm A sıfır seviyesi falan. Hani sıfırdan almak. Hiçbir şey bilmiyorsan, hani dünyada falan yaşamıyorsan oku, okunup bir şey öğrenebileceğim bir kitap. Yabancı.
Yerçekimli Karanfil, Edip Cansever. Bunu benim çok sevdiğim bir arkadaşım almıştı bana. Edip Cansever'i sevdiğim için. Şiir kitabı. Yine şiir kitabı. Mitolojiyle ilgili bu kitapta. İçinde çizdiğimi sanmıyorum bir şey. Çünkü yani fantastik denir herhalde. O tür bir kitaptı. Virginia Woolf. Bu İngilizce yine. Çizdiğim, çiz. Ee, bu da yine İngilizce bir kitap. Böyle. Sezar. Onu da çizdiğimi sanmıyorum. Şiir kitaplarım. Ee, Martin Eden. Bunu çok severek okumuştum. Kesinlikle çizmişimdir. Güzellik değerlidir. Ama ben daha önce değerini hiç bilememişim. Güzelliği anlamsız bir şey. Şiirden ve akıldan yoksun. Sadece güzellik olarak kabul etmişim. Güzellik hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Oysa şimdi biliyorum. Daha doğrusu öğrenmeye başlıyorum. Şu çimler, artık onların neden çim olduğunu, güneşin, yağmurun ve toprağın gizli kimyalarıyla onları bu hale nasıl getirdiğini bildiğim için daha güzel geliyor. Çünkü çimlerin hayat hikayesinde büyük bir romans var. Ve hatta, evet, macera da var. Bunu düşünmek bana heyecan veriyor. Kuvvetin ve maddenin karşılıklı oyununu ve müthiş mücadelesini görünce çimler üzerine bir destan yazabilirmişim gibi geliyor. Çok güzel, çok güzel. Nutuk tabii ki. Benim <laughs> sosyalist zamanlarımdan bir kitap, böyle okumuştum. Beni etkilemişti o zamanlar. Hippie. Bunu çizmiş miyimdir acaba? Bakalım. Çizmemişim. Yine İngilizce bir kitap, Küçük Prens. Fareler ve İnsanlar. Yine herkesin okuduğunu düşündüğüm bir kitap. Bakalım çizdiğim yer var mı? Bilmediğim kelimeleri çizmişim. Her zaman gibi. Kar Beyaz, bu benim küçüklük kitabımdı. Çok seviyorum hala. Bence büyükler de okuyabilir ya. Küçüklük kitabı olarak nitelendirilemeyebilir. Burada da Stefan Zweig'ın seçme eserleri var. İçinde bir sürü kitabı var. Bakayım neleri vardı. Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat, Fragman, Görünmeyen Koleksiyon, Geç Ödenen Borç, Hayatın Mucizeleri, Mecburiyet, Satranç, Bilinmeyen Bir Kadın Mektubu, Erika Evald'ın Aşkı, Olağanüstü Bir Gece. Bunlar. Güzeldi, tatlı bir kitaptı. Bunu asla bitiremedim ya. Burada bitiremedim tek kitap falan olabilir. Ya da iki üç taneden biridir. Hani hiç akmadı ya. Bilmiyorum, çok fazla betimliyor bu yazar. Ben çok sev-, sevmedim bu yazarı.
Stendhal'ı. O yüzden diğer kitaplarını da merak etmedim açıkçası. Ve Karamazov Kardeşler Dostoyevski. Çok güzel ama ay <laughs> ama çok akmıyor yani. Suç ve Ceza kadar akmıyor. Kalınlıkları aynı olduğu için ikisini kıyasladım. Muhteşem Gatsby. Bu çok güzel, filmini de izledim. Filmiyle aynı yani. Direkt her şey gözümün önüne geliyor. Ben sonrasında filmi izledim ama kitapta canlandırdığım kafamda sahneler gözümün önüne gelmişti filmini izlerken. Güzel bir kitap. Çizmemişim. <laughs> Suç ve Ceza tabii ki de. Mükemmel bir kitap. Ben bayılıyorum Suç ve Ceza'ya. Kesinlikle abartıldığı kadar var. Hayır, ben dünyaya bir kez geldim ve bir daha da gelmeyeceğim. Genel mutluluk falan bekleyemem. Ben kendim için yaşamak istiyorum. Yoksa hiç yaşam- yaşamayayım daha iyi. Bunu işaretlemiş. Evet, Shakespeare'in Othello ve Titus Andronicus. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Böyle bir kitabı. Bunu da çok beğenmiştim. Okuması keyifliydi. Bu kitabı yine küçükken okumuştum. Ama keyifliydi. Öyle yaz kitabı gibi bir şey. Don Quixote. Beyaz Geceler. Bakalım. Çizdiğim var. Okuyorum. Ama zamanı gelince bu acınacak yaşamın bir günü için hayal kurmakla geçen bütün yıllarını gözünü kırpmadan vereceği bunalımlı bir an gelecektir. O an kendini hissettirdiğinde, hissettirdiğinde bunun karşılığında bir mutluluk ve sevinç beklemeden verecektir yıllarını. Ama şimdilik o bunu hiç düşünmez. Hüzün, pişmanlık, sınır tanımaz keder gözünü korkutmayacaktır. Bir virgül koysaydınız. Neyse, güzel cümleymiş ama. Bu beyin kitabı. Bunu da tam bitiremedim. Üniversiteye yeni başladığım zamanlar almıştım. İşte bir sene önce falan. O yüzden kafam herhalde çok doluydu. Çok bilgi yüklü bir kitap beyinle ilgili. O yüzden çok okuyamadım. Okuyacağım ama bunu. bin dokuz yüz seksen dört. Herhalde bir şey demek gerek yok. E, felsefenin kısa tarihi. Ben burada bir, bir sürü filozof var. Ve kısa kısa onların görüşlerini anlatıyor. Çok güzel bir kitap. Severek okumuştum. Yine bayağı bir oldu okuyalım. Altımı çizdi, altını çizdiğim şeyler var ama güzel olduğundan değil. Her filozofun görüşünü kısa kısa özet olarak işaretlemişim. İnsan neyle yaşar? Denemeler. Yer altından notlar. Bunu çok seviyorum. Tiyatrosuna da gittim. İnsanların sadece piyano tuşu ya da bir organ içindeki bir vida kadar değer taşıdıklarını söyleyebilirsiniz.
Genç Werther'in Acıları. Mıknatıslı Dağı anlatan bir masalı vardı. Dağa fazla yaklaşan gemilerin bütün demir aksamı birdenbire sökülür, çiviler dağa doğru uçar ve zavallı yolcular üst üste alt alta yığılan tahtaların arasında kala kalırlarmış. Beyaz Diş, Robin Hood, seksen Günde Devri Alem ve Tom Sawyer. Bunların üçünü şöyle tek olarak göstereyim. Bazı kitaplarım eksik kalmış. Bunu e, kitaplarım arasındaki Sabahattin Ali eksikliğinden fark ettim. O kitapları buldum. Şimdi onları... Nietzsche'nin böyle aforizmaları var içinde küçük küçük. Orhan Pamuk, Kafamda Bir Tuhaflık. Çok güzeldi bu. Hani aşırı akıcı bir kitap. Çok sevmiştim. Sabahattin Ali İçimizdeki Şeytan. Bunu da bir çırpıda okumuştum yine. E, Mehmet Rauf Eylül. Kiralık Konak. Bunlar Türk Edebiyatı. Yine şiirler. E, İntiba. Bunu da çok severek okumuştum. Hatırlıyorum. Bayağı bir eski kelime öğrenmiştim bu kitaptan. Taşıkı Talat ve Fitnat. <laughs> Türk Edebiyatı'na merak saldım bu dönem. Kürk Mantolu Madonna. Of. E, Kürk Mantolu Madonna'dan hiç umursamadım yere düşenleri. İnsanlar birbirlerini tanımanın ne kadar güç olduğunu bildikleri için bu zahmetli işe teş- teşebbüs etmektense körler gibi rastgele dolaşmayı ve ancak çarpıştıkça birbirlerinin mevcudiyetinden haberdar olmayı tercih ediyorlar. Çok güzel. Bu cümleyi ezberlemiştim okuduğum dönem. Sabahattin Ali Sırça Köşk. E, Havaya Uçan At Peyami Safa. Yaşar Kemal Tek Kanatlı Bir Kuş. Yine Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf. <clears throat> Eşref Saati. Bunu havuza düşürmüştüm ya. Ama hemen almıştım. Birazcık o yüzden zarar <laughs> gördüm. Bazı insanlar neden daha başarılı olur? Çizginin dışındakiler. Kitap da güzeldi, hatırlıyorum. Olasılıksız. Beni çok etkileyen bir kitap. Fan, bilim kurgu denilebilir bence bu kitap. Çok güzeldi. Pratik soru çözme teknikleri. Sherlock Holmes zekası. Bunları niye okudum hatırlamıyorum. Cahillikler kitabı. Burada yanlış bildiklerimiz var. Aynen yazıyor zaten. Ee, ve Satrancın Esasları. Bu satranca ilk başladığım zamanlar almıştım. Ama okumadım. <laughs> Bunu okumadım. Bu kitabı yeni aldım. Daha okumadım. Bu kitabı da yeni aldım. Biraz okumaya başladım ama şu, altmışıncı sayfaya gelmişim. Şu anki kafam için çok depresif. Bu kadar depresif okumamam lazım. O yüzden bıraktım. Sonra devam edeceğim.
Bunu da yeni aldım. Okuyacağım. Bunu da maalesef yeni alabildim. Bunu da okuyacağım. Ve bir tane daha vardı. Bunu da yeni aldım. Bunu da okuyorum. Mitolojik bir kitap. Bu Kirke'nin devamı gibi. Ya devamı değil de onu okuyan sonrasında genelde bunu okuyor. Bu da güzel bir kitap. Cehenneme Övgü. Biz hep içinde bulunduğumuz aşamadaki davranışlarımızın diğer tüm aşamadakilerden üstün olduğuna inanmayı yeğleriz. Bu yanlış tabii ki de. Nutuk'un böyle küçük bir hali. Tatlış. Bunu dedem vermişti, okumuştum. Güzel bir kitap. Yine tarih kitapları. Bunları hep lisede okumuştum. <clears throat> Çok kalınlar. Böyle bir kitap. İnci Küpeli Kız. Çok güzel. Filmini de çok seviyorum. Ve bu kitap. Bu da çok tatlı bir kitaptı. Kitaplar bitti sanırım. Umarım eksik yoktur. Kesin vardır da. Aynen bitmiş. Okuduğum kitaplar bu kadar. Hmm, çok fazla değiller. Daha fazla okuyabilirim. Daha var yukarıda ama onlar çocukluk kitaplarım. İki raf daha var. Yani onlar artık çocuk kitabı kategorisine girdiği için çekmiyorum. Ee, belki kısa şöyle bir çekerim. Okuduğum kitaplar bunlar. Ee, çoğunun sizin de okuduğunuzu düşünüyorum. Böyle bu kadar. Umarım artmaya devam eder. Görüşürüz.